Arkadaşlar Panda ile ekibine Puzzle Story bir oyundayız. Örnek seviye 4 oyuncunun girebileceği bir oyun. 3 oyuncunun girebileceği bir oyun. Biz 2 kişi olduğumuz için 2 oyuncu seviyesinden geçeceğiz. Ve burada bir öğretici var. Bu oyun çok popüler de bayağı oynanıyor. Öğreticiye girip başlıyoruz. Hadi bakalım. Oyunun müziğini kapatalım abi. Dostum başlıyor muyuz? Başlıyoruz gel. Arkadaşlar oyun bir puzzle sistemi. Bu tuşa bastığında ben geçebilirim. Panda. Geçtim. Şimdi sen geleceksin. Dostum düşmem değil mi? Dostum geçtim valla. Aynen gel. Bak şimdi sarıya basarsam karşıdaki küp, kırmızıya basarsak da köprü yolu açılıyor. Şimdi ne yapacağız? Kızın küpe basması lazım. Bastı. Kız bize yardım etti bu bölümde. Şimdi panda yeşil tarafta merdiven var. Dostum merdiven nasıl çıkacak dostum? Abi çaktık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zekanızı kullanmanız lazım. Sizce merdiven nasıl çıkabilir? Merdiveni geriye dönüp açmamız lazım. Dostum zekamı kullandım. Aa merdiven geldi. Panda kızı kapısının üstünden geçti. Beyaz yerden de geçince oyun bitiyor. Aha ilk bölümü çok değişik bitirdik. Dostum başardık. Arkadaşlar ilk bölüm bitti. Bu şekilde oyunu devam edip sonlarına kadar varmaya çalışacağız. Bayağı bir zor bak gidelim. Zamanlayıcılar da atlar diyor. Gel. Abi oyunun şarkısı sürekli açık. İki kişi aynı anda olursa köprü açılıyor. Açıldı. Aha 3 saniye sonra bitiyor köprü. Ne yapacağım? Kafanın üstüne çıkayım. Bekle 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 bekle. Dostum tuşa bas. Tamam tuşa basacağım. Bastım yol açıldı mı? Dostum geldi. Harika. Peki sarı yolu nasıl açacağız? Bir dakika. Ben karşı tarafta parkura geçip sarıya basacağım. Açıldı mı? Bak bakayım. Dostum yok. Ama bir dakika. Sarıya basılı tutacağım ben. Dostum tamam tuttum. Geliyorum. Ah sen şimdi orada kaldın. Aa kapı açılmış. Ben bitirebilirim oyunu ama Panda'nın da bitirebilmesi için tekrardan arkaya gidiyoruz arkadaşlar. Ah gördüğünüz gibi yol yine açılmamış. Sarıya zıplayacak. Tekrar bak şimdi. Dostum.